Şerefsizi katili.
Vatanımıza sahip çıkma mücadelemizin sürüp gideceğine işaret ediyor. Akıbete ortak edememenin öfkesi içindedir. Kendi atayım diyor ya, biz de diyoruz ki işte bu büyük milletle dünyayı da yerinden oynatırız, cihana da hükmederiz. Evren
Saygı duruşuna ve devamında İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum.
الصلاة والسلام. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والأنفس والثمرات. الذين إذا.
Saygıdeğer Hakkarililer, gün iradeye sahip çıkma günüdür şuuruyla meydanları darbecilere teslim etmeyen, gözünü bile kırpmadan şehadete yürüyen milletimizin destanı on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüzün beşinci yılını idrak ettiğimiz bugün de herkesi en kalbi duygularımla ve muhabbetle selamlıyorum. Bu millet söz konusu vatansa her şeyin teferruat olduğunu bir daha göstermiştir. Devletine ve milletine silah çekenlere, vatandaşa kurşun sıkanlara, kafalarına bomba yağdıranlara milletimiz gerekli cevabı vermiştir. Toplara, silahlara siper ederek şehit düşen iki yüz elli bir vatan evladımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor. Ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ulubatlı'nın elinde.
Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Helal olsun Çanakkale ruhunu yaşatanlara. Yazıklar olsun vatan elden giderken kaçan korkaklara.
Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Delalimin delalimin versi Muhammed'e, delalimin delalimin versi Can Ahmet'e. Üç gün ara al başımdan bu sevdayı götür yâre. Al yeşil dökün anneler mezar taşıma. Al yeşil dökün anneler mezar taşıma. Figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır onu Yemen bir günü çemendir, giden gelmiyor acep nedendir. Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor acep ne iştir.
Milletimizin göz bebeği olan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz içerisinde yuvalanmış, kendi kendilerine şer odağı haline gelmiş, paralel bir yapılanmanın kalkışmasıyla maalesef karşı karşıya kaldık.
Milletimiz ve ümmeti Muhammed olmak üzere tüm insanlığı kurtar Allah'ım. Allah'ım sana inandık. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz, çaresiz bırakma Allah'ım. Amin, amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.